Dünyada e, özellikle hayvanlarda hastalık oluşturan enfeksiyonların bir bölümü insanlarda da enfeksiyon oluşturabiliyor. Ki insanlarda hastalık oluşturan e, enfeksiyonlardan yüzde sekseni hayvansal kökenli. Bunlar zoonotik hastalıklar. Özellikle kurban seçecek insanların ve kurban kesecek insanların e, zoonotik hastalıklar yönünden e, ve özellikle tüberküloz açısından çok dikkatli olmaları gerekiyor. E, zoonotik hastalık nedir? E, hayvanlarda hastalık oluşturan mikroorganizmaların bir kısmı insanlarda da aynı şekilde hastalık oluşturur ki insanlar için e, toplam enfeksiyonların yüzde sekseni hayvansal kökenli mikroorganizmalardan kaynaklanır. Özellikle ülkemizde tüberkülozun eradike edilememesi ve özellikle e, Kurban Bayramı sırasındaki e, bu telaşede e, her an e, tüberkülozlu etlerle e, gerek karşılaşılabilmesi ve gerek sonrasında e, eğer tespit edilemezse tüberkülozlu etlerin tüketilebilme ihtimali insanlar için çok ciddi anlamda risk teşkil ediyor. Bunun için e, işletmelerde Kurban Bayramı için hayvan seçmeye giden e, insanların e, işletmede rutin veteriner hekim kontrolünü e, olup olmadığını e, sormaları, e, varsa veteriner hekim arkadaşların ne sıklıkta işletmeye ziyaret ettiklerini e, kontrol etmeleri e, önemli. Koronavirüsten daha da tehlikeli bir hastalık tüberküloz. E, çok ciddi şekilde insanlarla alakalı enfeksiyonlara sebep olabiliyor. E, koronavirüsün özellikle öldürücü özelliği e, ta, doğru zamanda tedbir alınırsa e, yok denecek kadar az. Özellikle kronik rahatsızlığı olan insanlar için tehlikeli. E, ama tüberküloz e, özellikle insanlarla alakalı çok daha sıkıntılı, çok daha kronik vakaların e, meydana gelmesine e, sebep oluyor. Özellikle kesimde e, bulaşma ihtimali fazla. Kesim sonrasında da yine aynı şekilde. Dediğim gibi iki şekilde kesim sırasındaki tüberkülozlu etlerden ve Bu etlerin tüketilmesinden e, insana e, bulaşma riski olan e, hastalık tüberküloz. E, bu anlamda da e, kurban kesiminin belediye tarafından e, izin verilen yerlerde, e, ruhsat alınan yerlerde yine veteriner hekim kontrolünde yapılması ve e, olası bir e, hastalıkla alakalı, tüberkülozlu e, et ihtimaliyle alakalı mutlaka mutlaka veteriner hekim kontrolünü insanların talep etmesi önemli. Ee, az önce ifade ettik, e, işletmelerde veteriner hekim rutin kontrolü de bu açıdan çok önemli. Niye? Çünkü e, veteriner hekimin rutin denetimini yaptığı ve kontrolünü yaptığı işletmelerde tüberküloz ve buna benzer zoonotik hastalık riski en aza iniyor. Yani veteriner hekim kontrolündeki işletmelerden satın aldığınız e, kurbanlıklarla alakalı bu riski en aza indirmiş olurken veteriner hekim kontrolü olmayan yerlerdeki kurban alımlarınızda e, bu hastalığın varlığını e, ve e, size bulaşma riskini kabul etmiş oluyorsunuz. O anlamda Kurban Bayramı evvelinde özellikle tüberküloz açısından üreticilerimize, tüketicilerimize dikkat edin diyoruz. Vatandaşların e, bireysel anlamda, eğitimi almayan insanların bireysel anlamda anlayacağı bir durum değil. Ama e, görsel anlamda özellikle e, göğüs boşluğunda ve karın boşluğunda e, noktadan e, para büyüklüğüne kadar e, beyaz oluşumların olması ve e, kireç görünümlü beyaz oluşumların olması, e, normalin dışında, normal e, et görünümünün dışındaki görüntüler insanları hep şüphelendirsin bence. Ve dediğim gibi e, bu aşamada e, kurbanın e, kesiminin e, izinli yerde yapılması ki o gün e, tüm Türkiye tatil yapıyorken veteriner hekim meslektaşlarımız tüm Türkiye'de mesai yapacaklar, kurban kesim yerlerinin denetimini, kontrolünü yapacaklar. Mutlaka veteriner hekim kontrolünü talep etmeleri bu anlamda önemli. E, vatandaşlarımızın dikkatli olması gerekiyor.